Medyascope gündemden herkese merhaba. Bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe, ben Tamer Durak. Dünya genelinde hem insanlar koronavirüs salgınıyla mücadele ediyor hala, hem de diğer taraftan Afganistan'daki gelişmeleri tüm dünya hayretler içerisinde izliyor ve çok ilginç tepkiler de geliyor. Ancak şu ana kadar uluslararası toplumdan ekonomik anlamda I M F ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı e, Afganistan'a bağlı fonların dondurulması dışında önemli bir adım atıldığını, net bir tepki verildiğini söyleyemeyiz. Koronavirüs salgınına gelirsek dünya genelinde aşılanan insan sayısı dört milyar yedi yüz doksan aşı, aşı dozu dört milyar yedi yüz doksan milyon doza ulaştı e, uygulanan aşı. Ancak bu maalesef hala homojen değil ve dünya genelinde koronavirüs salgınına yakalanan insan sayısı iki yüz on milyonu aşarken yaşamını yitirenlerin sayısı da dört milyon dört yüz beş bini geçti. Türkiye'deki son durumu da Sağlık Bakanlığı yine her zaman olduğu gibi açıkladı. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre dün iki yüz doksan beş bin iki yüz altı test sonucunda on dokuz bin dokuz yüz kırk dört pozitif vakaya rastlanmış ve yüz altmış sekiz kişi yaşamını yitirmiş. Ee, bu gerçekten ciddi bir rakam. Yani geçtiğimiz son on gün içerisinde en az bin altı yüz kişiyi Türkiye'de koronavirüs salgınında kurban verdik demek. Aşılama sürecinde de maalesef istenen hıza, istenen şekle ulaşılmış değil. on sekiz yaş üzerindeki halkın yüzde yetmiş iki virgül elli dördü aşılanmış durumda ve şu ana kadar Türkiye'de seksen altı milyon dört yüz on üç bin yedi yüz yirmi iki doz aşı e, uygulandı. Evet, koronavirüs salgını aşılama süreci hızlanmadığı sürece, herkes aşılanmadığı sürece devam edeceğe benziyor ve bunun ekonomik etkileri de tabii ki yavaş yavaş devam ediyor. Biz de bugün Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Caner Özdurak'la birlikteyiz. Hocam günaydın.
Günaydın Tamer Bey.
Hocam geçtiğimiz günlerde Türkiye İstatistik Kurumu e, Tarım Üretici Fiyat Endeksini açıkladı ve yıllık olarak yüzde yirmi iki virgül seksen gibi çok yüksek bir rakam. E, siz her ay e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon rakamları üzerinden bir menemen endeksi hazırlıyorsunuz ve Medyascope izleyicileri de bu endeksi biliyor. E, Siz bu rakamlara baktığınızda gıda enflasyonundaki gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Ee, biz de en son Menemen Endeksinde bu ay yüzde yirmi altı ölçtük. yüzde yirmi altı seksendi sanırım e, yıllık. Bununla beraber enteresan olanı genellikle biz aylık değişimlerde e, dolarla Menemen Endeksi arasında paralel bir hareket görüyorduk ama e, dolardaki düşüş e, Menemen Endeksindeki yükselişle karşılaştı e, bu ay e, ve bir önceki ay. Dolayısıyla burada endekste e, bir artış e, hareketi var. Zaten e, genel manşet enflasyonda da gıda enflasyonunda da bunu görüyoruz. Yani e, yaz gibi e, sebze meyvenin bol olduğu, e, biraz daha mevsimselliği göz önünde bulundurursak fiyatların düşmesi gereken bir dönemde e, biz hala belli bir ölçüde e, fiyat artışları görüyoruz. Dolayısıyla hani bununla beraber baktığımız zaman zaten e, hani mantıklı, uyumlu bir e, rakam geldi. Ama burada hani son zamanlarda da yani yaptığım bazı çalışmalarda gördüm bizdeki bu hareket pandemi veya son birkaç ayla e, veya yangınlarla ya da işte şimdi iklim değişimi, kuraklık bununla, bununla beraber yine e, gıda fiyatlarında artış, maliyetlerde artış olacağını öngörülüyor. E, fakat bizdeki bu hareketi ve enflasyondaki bu hareketin aslında baktığımız zaman iki bin altı yılındaki sert bir trend e, yükselişiyle beraber bugüne kadar geldiğini görüyoruz. Bu trendde iki bin on sekizdeki işte faiz kriziyle beraber ve ondan sonra da Merkez Bankası başkan değişimlerine denk gelen e, kur ataklarıyla beraber günümüze kadar geliyor. Dolayısıyla bu tarım maliyetlerini, e, tarım girdi maliyetlerini de ayrıştırdığımız zaman altında ciddi bir kur etkisi var. E, işte kullandığımız tohumların e, maliyetinin artması ve bunların e, sadece bir sene kullanılıyor olmasının etkisi var. Bununla beraber yine yapısal e, tarımla alakalı birçok faktör var. Hani sulama şekillerinden e, ekim dikim alanlarının değerlendiriliş şekline kadar. Yine e, mikro bazda yaptığımız bazı analizlerde özellikle kuraklığın olduğu bölgelerde sulama şeklinin yanlış olmasından kaynaklı da rekoltede bir azalış, bu azalış nedeniyle de e, çiftçilerin bazılarında da e, farklı ürün ekme yoluna gittikleri e, görülüyor. Bir önce ektikleri ürün dışında.
Hocam şimdi baktığımız zaman geçtiğimiz yıllarda yani Türkiye'nin hep bir ekonomide enflasyon sorunu var ben bildim bileli ama e, genelde yaz aylarında baz etkisiyle de birlikte enflasyonda ciddi düşüşler yaşanırdı ve bu yıllık ortalama Türkiye enflasyonuna da ciddi etkiler yapardı. Ama bu yıl baktığımız zaman böyle bir baz etkisinden bile bahsedemiyoruz. Enflasyondaki artış devam ediyor. Ee, önümüzde zorlu bir kış var. Kurak bir yazın arkasından gelen zorlu bir kış gözüküyor. Ee, bu yıl acaba enflasyonda daha da ciddi bir artış bekleyebilir miyiz?
Muhtemelen yüzde yirmilere yaklaşan rakamlar göreceğiz. Her ne kadar enflasyon bundan daha fazla yükselmeyecek diye bir beklenti olsa da muhtemelen oralara dokunacak ya da dokunması gerekiyor en azından. Özellikle üfe ile tüfe arasındaki geçişmemeye, henüz olmamış olan geçişmemeye baktığınız zaman ve aradaki makasa baktığınız zaman. Ama Eylül-Ekim aylarında zaten özellikle Ekim ayında hani baz etkisiyle bir düşüş bekleniyor. Bununla beraber zaten şu anda yapılan tahminler yani yüzde on altı buçuk on yedi buçuk arasında genel itibariyle gördüğüm kadarıyla yazılan raporlarda bir e, konsensus var. Hani o aralıklarda yani Merkez Bankası'nın e, enflasyon raporunda on dört dört dediği rakam muhtemelen e, maksimumda beklentileri olan on altının üzerinde gerçekleşecek. Bu on altı buçuk on yedi buçuk beklentisi de geçtiğimiz yıllardaki son çeyrekle bu yılki son çeyrek birbirine benzer bir trend gösterirse e, bu geldiğimiz on sekiz doksan beş seviyelerinden yine on altı buçuk on yedi buçuk seviyelerine düşeriz diye bir beklenti var. Tabii bu beklenti enflasyon e, beklentisini yönetmekle de alakalı bir e, dillendirme veya iletişim şekli. Çünkü Merkez Bankası'nın son enflasyon raporun açıklamalarında ve raporda gördüğümüz kadarıyla e, enflasyon beklentisini yönetmeyle alakalı bir e, sıkıntısı var. Yani enflasyon beklentisi yüksek olunca haliyle talepte de e, istenen şekilde her ne kadar bir yavaşlama olsa da istenilen ölçüde bir yavaşlama yok şu anda. Evet, kredilerle e, kredilerin kısıtlanması, e, taşıtlardaki e, kredilerin kısıtlanmasıyla beraber, kredi kartlarındaki taksitlerin azaltılmasıyla beraber hani taleple ilgili bazı kısıtlamalara gidilmeye çalışıldı. Ama enflasyon beklentisi yüksek olduğu sürece ve biz iki bin on altı yılından beri de gelir kaybına, yani kişi başına alım gücümüzün düştüğü bir dönem içerisinde olduğumuz için e, çok da fazla e, talebi dizginleyemiyoruz bu noktada. Her ne kadar bu bir arz enflasyonu olsa da, şimdi arz tarafında arz kaynaklı bir enflasyon var ki zaten biraz sonra konuşuruz. F E D tutanaklarında da bu iki e, komponentten bahsedildi. Hani bir de bu enflasyon beklentisinin de yüksek olmasıyla e, bir araya geldiği zaman e, bir spiral içine giriyoruz.
Hocam sizinle yaptığımız son yayından bu yana iki tane Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı geçti ve bu iki toplantıda da yine e, politika faizi değiştirilmedi. E, önümüzdeki aya baktığımızda siz bir değişim bekliyor musunuz? Çünkü en son yayında siz bu e, hep konuşulan faiz sebep enflasyon netice e, teoreminin artık kanıtlanması gerektiğini ve bu yüzden faizin düşürülmesini beklediğinizi söylemiştiniz. Önümüzdeki toplantıda sizce faiz düşer mi?
E, muhtemelen e, bir iki toplantı daha bekleyeceklerdir diye düşünüyorum. Yani, be, yani şöyle söyleyeyim, e, benim hani Merkez Bankası'nın yapacağıyla alakalı bir tahminimden ziyade olması gerekenle ilgili fikrim. Evet, bu Eylül ayında, Ekim ayında baz etkisiyle bir düşüş görürsek ondan sonra illa bir faiz indirilecekse, ki indirilmemesi gerekiyor bence şu ortamda, bir faiz indirimine gidilebilir ama piyasada zaten bu faiz indirimini mutlaka bekliyor. Çünkü yapılan açıklamalar gördüğümüz kadarıyla zaten her şey bir fırsat bulup da faizin bir şekilde bu sene içerisinde indirilmesi üzerine kurulu. Yani zaten Sayın Kavcıoğlu'nun geliş nedeni bu olarak da algılandığı için piyasalardan, öyledir değildir ayrı konu. Ama Naci Bey görevden alındıktan sonra e, Şahap Kavcıoğlu'nun gelmesiyle beraber bir faiz düşüşü bekleniyor. Ama piyasalar hem içte hem dışta buna izin verecek e, bir noktaya gelmedi. Dolayısıyla şu güne kadar Merkez Bankası'nın yaptığı en iyi şey ne diye sorarsanız hiçbir şey yapmamak oldu. Yani faizi indirmemek oldu şimdiye kadar. Bundan sonra da bir yüz baz puan, yüz elli baz puan bir faiz azalışı bekleniyor ama bu faiz azalışı e, baz etkisiyle en azından enflasyonda bir düşüş görüldükten sonra yapılırsa e, belki önceden de böyle bir beklenti olduğu için zaten piyasada e, sert bir tepkiyle karşılaşmaz.
Hocam, koronavirüs salgını tüm dünyada ekonomik dengeleri bozmuştu. Piyasalar çok kısa bir süre içinde çöküp daha sonra özellikle başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere gelişmiş devletlerin e, piyasaya sürdüğü parayla, sübvansiyonlarla, desteklerle e, finansal piyasalar çok uzun süredir bir bahar havası e, sürüyordu ve bunun sonucunda da başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere yine birçok ülkede enflasyon problemi bizdeki gibi olmasa da, yani bizdekinden çok çok küçük de olsa enflasyonda artışlar gözlemlendi ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın e, ne zaman faiz arttıracağı konuşulmaya başlamıştı uzun süredir ve bunun yanı sıra <clears throat> Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası'nda varlık alımlarının azaltılması konusu tartışılıyordu. Dün açıklanan tutanaklara göre F E D üyeleri, Amerikan Merkez Bankası üyeleri bu varlık alımlarının azaltılması konusunda anlaşamıyorlar. Bu durum dünya ekonomisine sizce nasıl yansıyacak?
E, tabii orada hani az da olsa gene yüzde ikiden yüzde beş nokta dörtlere çıkan bir enflasyon artışı oldu. Ve son e, pandemiden sonraki trende baktığımız zaman da oradaki artış etkisini net görebiliyoruz zaten. Yani bu grafikte de sol tarafta. Yine döngüsel olarak baktığımız zaman son dönemde bir artış var. Dolayısıyla bu enflasyonun geçici mi kalıcı mı olacağı konusu zaten bir önemli olan nokta.
E, ben bunun çok geçici olmayacağını, birkaç ay içerisinde e, geçmeyeceğini düşünenlerdendim. Zaten daha sonra da Powell açıklamalarında enflasyon geçici olacak ama hani bu geçicilik çok hızlı bir şekilde e, ortadan kalkacak bir durum değil. Ama bu enflasyon bir noktada e, hedefledikleri yüzde iki seviyelerine yine düşeceği şeklinde. Ama bu bir yıl mı olur, dokuz ay mı olur? Yani bu biraz şey, muallak şu anda ama piyasada e, açıklama yapan Fed olduğu zaman, Powell olduğu zaman bunu bir şekilde e, tolere ediyor, inanıyor, kabul ediyor. E, dolayısıyla da şimdiye kadar olan noktada e, bunun, e, bu enflasyonun geçici olacağına dair inanç korundu. Ama bu geçicilik dediğim gibi hangi vadede geçici? E, o <clears throat> hani bizim beklentimizle e, Fed'in açıklamalarındaki e, anlam farklı olabiliyor. E, dolayısıyla burada hem enflasyonun geçici olacağına dair olan inanç, hem e, işsizlik rakamlarındaki beklenenden e, gelen, e, beklenenden iyi gelen veriler, e, hem de bununla beraber <clears throat> artık e, Delta varyantı her ne kadar belirsizliğini korusa da, yani Powell özellikle eğitimciler ve öğrencilerle yaptığı e, panelde bundan e, oldukça fazla bahsetti, altını çizdi. Yani Delta varyantının ve özellikle de virüsün e, ekonomi üzerindeki etkisinin, genel olarak etkisinin e, hemen e, geçmeyeceğini ve bir süre devam edeceğini ve bununla beraber yaşayacağımızı belirtti. <clears throat> Dolayısıyla e, bu Delta varyantı da bir belirsizliği e, beraberinde getiriyor. Hani şimdiye kadar piyasalar e, bunun getirdiği belirsizlikle yaşayabiliyordu. E, bunun çok bir etkisi olmayacağını düşünüyordu. Ama geldiğimiz noktada bu belirsizlik çok da e, daha fazla ağırlığını hissettirmeye başladı. E, fakat yine tutanaklara baktığımız zaman e, şeyi görüyoruz zaten, e, Fed üyelerinin önemli bir kısmı varlık azaltılmasının e, başlayabileceğine yönelik ekonomik gelişmelerin olduğunu söylüyorlar. E, ama burada işte bir tutarsızlık, e, tutarsızlık demeyelim de bir anlaşmazlık var e, şu anda. Yani bu varlık azaltılımı yapılacak evet, ama iki bin yirmi üçte de muhtemelen olmayacak ilk dillendirildiği gibi. Hatta iki bin yirmi birin sonuna doğru çekilecek mi tartışması var şu anda. Bu biraz bizim için sıkıntı. E, çünkü hani kur üzerinde bir etkisi olacaktır. Kur, kur üzerine bir baskı yaratacaktır ama bir noktada da zaten bizde içeride olan yabancı e, fonlar büyük ölçüde çıktığı için e, yine sınırlı bir etkisi olacaktır ama mutlaka bir etkisi olacak. Yani hep bir risk olarak zaten üzerimizde duruyor. E, bununla da beraber istihdam ve fiyat istikrarı noktasında e, bu varlık alımlarının e, piyasaya fonlama anlamında, finansal piyasaları fonlama, fonlama anlamında da etkin bir araç olduğu için e, Fed'in bu iki noktada da e, yine kendi araçlarını kullanarak ekonomiyi e, desteklemeye devam edeceği taahhütü e, teyit edildi şeyde, e, tutanaklarda. Dolayısıyla bunu hani toparlayıp baktığımız zaman hani gitgide e, ekonomik e, şartların da e, iyileşmesiyle beraber e, Amerika'da. Yani bu varlık alımlarının azaltılması e, yumuşak bir şekilde e, geriye çekileceği, daha yakın bir zamanda yapılacağına dair bir hazırlık diye görüyorum ben tutanakları.
Hocam, koronavirüs salgını ile birlikte dünyanın başına gelen sıkıntılardan bir tanesi de üretimde oldu. Özellikle e, uzak doğu ülkelerindeki kapanmayla birlikte başta Çin olmak üzere e, çip üretiminde çok ciddi sıkıntılar yaşanmaya başlanmıştı. Artık e, yeniden çip üretimi hızlansa da dünyada ciddi bir çip krizi var ve bu otomotiv sektörünü çok ciddi şekilde durduruyor. Önceki günlerde Almanya'da Ford fabrikası iki haftalığına kapanıyordu. Türkiye'de de Adapazarı'ndaki Toyota fabrikası iki hafta üretimine ara verecek çip krizi sebebiyle. Bu çip krizi dünyada e, ekonomiyi, otomotiv, başta otomotiv sektörünü ve etkili olduğu diğer sektörleri sizce nasıl etkileyecek? Dünya çip üretimi konusunda merkez mi değiştirecek?
Şu an zaten e, herhangi bir malda, özellikle bizim gibi e, hard currency e, olmayan e, gelişmekte olan ülkelerde şöyle bir sıkıntı var. E, sattığınız malı yerine koyamayacağınız için, yani e, girdi maliyetleriyle sattığınız tüketici fiyatları arasında makas çok yüksek olduğu için e, sattığınız malın yenisini yapıp onu satmak e, şu anda mümkün değil. Yani bir böyle bir şey var. Bu e, genel itibariyle en azından e, sektöre baktığımız zaman. Araba, otomotiv sektörü üzerinde hani araba üretimine baktığımız zaman Honda'nın da yanlış hatırlamıyorsam bir e, üretimi durdurma e, durumu olmuştu. Zaten çip krizinin gelişi şuradan belliydi. Yarı iletkenlerle ilgili e, ciddi anlamda fonlar kurulmaya başlandı ve hani buradaki arz sıkıntısından dolayı e, sadece otomotiv değil zaten işte cep telefonu, e, tablet, bilgisayar gibi yani teknolojik ürünlerin de e, hatta beyaz eşya, e, teknolojik ürünlerin de fiyatlarının artmasına neden oldu bu. E, dolayısıyla hani bu kriz muhtemelen e, bir şekilde çözülecektir. Farklı e, üretim alanları bulunacaktır ama ön, yani kısa vadede e, etkilerini görmeye devam edeceğiz. Çünkü e, hemen hemen e, teknolojiyle ilgili her sektörü e, etkileyen bir şey. Hatta bugün baktığınız zaman en önemli şey e, arabanın dizaynından, e, iç konforundan ziyade yazılımı. Yani arabaların, e, otomotiv sektörünün birbirleri arasında yazılımlarıyla e, rekabet ettikleri bir dönemdeyiz zaten. O nedenle e, bu etkiyi yapması, bu şokları vermesi piyasaya e, çok normal.
Hocam, diğer bir taraftan dünya bu çip krizini yaşarken bütün ülkelerde yavaş yavaş enflasyon sorunu ya da enflasyon baş gösterirken diğer bir gelişmede küresel ticaret hacmi hızla genişliyor ki bu salgın döneminde gerçekten dibe vurmuştu. Ve Dünya Ticaret Örgütü'nün ürün ticaret barometresine göre yüz on virgül dört seviyesine ulaşmış ki yüzün üzeri çok olumlu görülüyor. yüz on nokta dörtte bir rekor kırmış küresel ticaret barometresi. Bu durum bize neyi gösteriyor? Dünya koronavirüs salgınının etkileri azaldıkça bir tüketim çılgınlığına mı dönüş giriyor?
E tabii bekletilen hem e, kapasite oranları var hem de bekleyen bir talep var. Bunlar hem e, normalleşme olduğu sürece hem de yavaş yavaş işte tedarik zincirleri her ne kadar çip e, krizinde gördüğümüz gibi problemler devam etse de tedarik zincirleri, değer zincirleri tekrar kurulmaya başlandıkça e, hem kapasite kullanım oranları arttı hem de onun sonrasında da normalleşmeyle beraber yine bu bekleyen talep e, kendini gösterdi. Ama bununla beraber orada daha önemli olan bir şey var. İki noktayı belirtiyor. Bir tanesi Covid on dokuz salgın dönemindeki daralmadan bahsediyor. Yani dünyanın aslında ne kadar çok daraldığından bahsediyor. Dolayısıyla buradan bir baz etkisiyle beraber bu artışın olduğunu söylüyor. İkincisi de bu e, ticaret hacmi büyümesinin giderek hızını azalttığını söylüyor. Dolayısıyla hani bu e, bir baz etkisiyle oluşmuş, bekleyen talebin ve atıl kapasitenin kullanılmasıyla oluşmuş bir e, rekor muhtemelen. E, ama bundan sonra da bu şekilde gitmeyeceğine dair e, detayları da veriyor.
Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Caner Özdurak, çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz hocam. Evet, gelelim futbola. Futbolda bugün dört Türk takımı Avrupa Kupalarında e, gruplara kalma mücadelesi verecek. Bu takımlar Fenerbahçe, Galatasaray, e, Trabzonspor ve Sivasspor. Galatasaray bugün saat e, sekizde Randers'ın konuğu olacak. Fenerbahçe ise saat yirmi bir kırk beşte e, Finlandiya takımı H J K Helsinki'yi konuk edecek. Diğer taraftan e, Konfederasyon Kupası'ndaki temsilcilerimiz Trabzonspor e, Roma Kulübü'nü saat sekiz buçukta konuk ederken Sivasspor'da Danimarka ekibi Kopenhag'la karşı karşıya gelecek. Bu maçların rövanşları da gelecek hafta oynanacak. Hava durumuna gelirsek bugün sabah saatlerinde Marmara'da biraz yağış vardı. Onun dışında gün boyunca ülkemizin kuzey kıyılarında, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de yağışlar bekleniyor. Hava sıcaklıklarında da çok az düşüşler var. Bazı illerimizde beklenen en yüksek hava sıcaklıkları İstanbul otuz iki, İzmir otuz dört, Antalya otuz iki, Ankara otuz iki, Trabzon yirmi altı, Erzurum yirmi dokuz ve Diyarbakır otuz sekiz derece. Böylece bugün de Medyascope gündemin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bizi Patreon nokta com Medyascope T V sekmesi üzerinden veya YouTube'daki katıl butonu üzerinden destekleyebilirsiniz. Yarın sabah aynı saatte görüşmek üzere.
Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope yirmi Ağustos iki bin on beşte bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek